Bugün sizlerle beraber, evet, 23. sezonun Brawl Pass Plus'ını aldım. Ben buradan bir şeyler minicik minicik almış olabilirim ama yani ilerlemem için de. 19'daydım, 21'e geldim. Hem bak birazcık, yani bakın birazcık Star hediyesi açılımı da olacak Allah. Bir de arkadaşlar, önceki videoda Leon'u fulllemiştim. Bir de Surge'ü fullledim. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi o zaman başlayalım. Vallahi çok iyi rozetler var bu arada. Kit'i de belki bugün açabiliriz. Arkadaşlar bu arada Larry ve Lawrie'nin oyuna geldiğini biliyorum. Yani söylemenize gerek yok. Bugün belki bir karakter daha dans yazdı yüksel. Janet'ın rozeti geldi. Bakmadım tabii ki. <laughs> Elimler düşüyor. Seni banlatacağım. Neyse. Şu rozeti de alalım. Bu arada arkadaşlar mükemmel gidiyoruz. Ne dersiniz? Kutu açabilir miyiz bu sefer?
Epic.
Kredileri sonra açmayı düşünüyorum. Zaten iki tane kredi
Epic.
Kredi varmış. Niye açmıyorum?
Mythic.
Güzelmiş. Aga be. Bakalım kiti açmaya kaç elmas kalmış? 188. Bilemedim şimdi elmas alsam mı almasam mı? Şimdi Larry ve Lawrie ile <laughs> değiştirirsem Larry ve Lawrie otomatik olarak gelir ama yani şu anda değiştirmek de istemiyorum. Arkadaşlar. Bir de şu an hangi karakter? Leon var. Charlie
Watch the string. I'll take your bling. It's my yo-yo.
Son bir seviye kalmış. Olsun. Arkadaşlar yani şu anda elmas alsam mı diye zor bir düşüncedeyim. Şunları da almak için. Şimdi arkadaşlar buraya gelirsek zaten tek de alacağız kiti. Olarak. Arkadaşlar ben ne olur ne olmaz elmas alsam mı diyorum. Yok ya. Kendi ellerimle tamamlayacağım. Görevlerimi de tamamlayacağım. Enderlikten.
It's gonna be a trip.
Başka hangi karakterler alalım? Darryl iyidir ya. Bing bing bing. Yar. Neyse arkadaşlar. Bir şey değiştirdim de inşallah. Bu arada arkadaşlar kazanırsam çok iyi olabilir. Kazanamadım yani arkadaşlar. Siz düşünün. Ya oğlum bir yavaş. Ya Larry ve Lawrie git lütfen. Aa! Çok kötü. 10. olduk. Evet, en azından Darryl düşük karakter de arkadaşlar. O yüzden eksi etmedik. Yoksa Leon'la oynadığımda Hakkır Allah diye kupalar gidiyor. Yani maşallah kupaların gidişine. <laughs> Çok güzel de gidiyor maşallah. Barley gelme. Barley. Sana diyorum. Sen kime diyorsun? Alo. <laughs> Har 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 ya. Tamam. Dynamite'ımız varmış. Uy, harekete bak. Woohoo! Orada ultisini attı, açtı işte. Kaçtım. Geri geldim, üstüne üstlük onu öldürdüm. Yani çok güzel bir hareketti. Burada birisi var diye düşünüyorum. Aldım böyle arttır Allah. Deren, den, deren, den. Aga be. Neyse. Öyle bir şey olmuştu bir keresinde ama bayağı bir şey olmuştu. Arkadaşlar. O bug filan da herhalde. Neyse. Yani. Arkadaşlar bu arada bak. Şu anki kupama bakın. Bayağı bir düştüm. Bayağı bir düştüm. Hatta çok fazla düştüm. Bugün yani bir de 9300'e geliriz. Video tam 6 dakika olmuş. Arkadaşlar. Ring ding ding ding. Dananina. Dananina. Diri diri diri. Dananino.
Lütfen gel.
Salty sea dog.
Ya hoş.
You smelly seagull.
Yok, bu adam benim peşimi bırakmayacak ya.
Smelly seagull.
Niye? Niye Allah? Öyle bir şey dedi. Dur bir seninle arkadaş olalım.
Seagull.
Tamam.
Smelly seagull.
Allah! Ah, tamam, öldürdüm. Allah! Aha, ultim doldu. Selamun aleyküm Spike. Spike! Uy! Öl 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 öl. Uy.
100% certified
Hybrid. 100% certified hybrid. Bir kere daha kazandığımızda 22'ye geliyoruz. Sonra belki elmas alabilirim. Bilmiyorum. Belki. O yüzden sonuna kadar izleyin. Anladınız mı?
Yo ho ho!
Ne oldu mu bu? Ya bu ne ya? Ne biçim kasmadır bu? De yap yavaş yürüyorum ya. Tamam, aldım şeyi. Ya Larry ve Lover lütfen. Ya internetim yok diyorum. Abi alabilirsin onu. Hay senin de ultim var değil mi? Tamam, ultisi yok. Ama hadi bay bay. Ya ben oradan nasıl dönebiliyorum? Aldım ya işte yükü. Heh tamam. 5 yük. Bende de tuzak kurmuş herhalde diyecekken gelme.
Smelly seagull.
Sakın gelme. Orada bir anda efsanevi olsaydı. Anne! Öleceğim galiba. Lütfen vurma bana. Lütfen. Smelly seagull. Allah. İyice gittim ben. Aa! Hoş.
Bir yandan onlarla uğraşacağım derken bir yandan da bunlarla mı uğraşacağım? Ciddi misin? Sen ciddi misin? You are ciddi? New. New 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 new. Ha? Oy, tam ultisini atmadı adamı. Ölsene. Ya bir sen öl. Neyse. Kazandık değil mi? Evet. Allah şu an hiç. Bu arada arkadaşlar, o gerçek Leon değil. Adım Leon'u yapmış bir arkadaş. Kusura bakmayın. Bir kez daha kazanalım. O iki krediyi alacağım, bakalım kaç olacak. Eğer yani 100'e düşerse tamam, alabilirim. Ama 100'e düşmezse alamam. Evet. Alamam. Spike, ölür müsün sen be? Spike. Spike. Spike dedim. Ah, aman ne güzel. Tekrardan bir oynayayım bakayım. Video bak kaç dakika olmuş? 11 dakika. Evet. Arkadaşlar. İki yükü görmedim.
Salty sea dog. You smelly seagull.
Tamam. Evet arkadaşlar, yenildim. Ne yapalım? Dikkatim dağıldı mükemmel bir şekilde. Ama hayır, sinirlenmiyorum. Sinirli değilim. Ah, lütfen iki tane yük olsun. İki tane yük diye gördüm ben çünkü. Aga be. Neyse. Sağ tarafta bir tane yük var. Ben de onu alayım. Hayır. Hayır. You smelly seagull. Hoş. Hoş. Allah.
Sen bir ölür müsün? Baz! Baz! Sakın. You smelly seagull. Ölmedim derken vurma. Adam mısın ya? Bir yüklüsün, 10 yüklüye karışsın. Gerçekten bu gaz adam mı? Hesaplaşmaya kaldım. Ah! Ah! Uy. Bir de Darryl'ın rütbesi yükseldi. Mükemmel bir şekilde. Alalım. Evet arkadaşlar, bakalım kit kaça düşmüş. Ya 151'e düşmüş. E ne yapalım artık? Sonraki videoda. Görüşürüz ve bay bay.